Çok teşekkür ediyorum. Aynen ifade ettiğiniz gibi çok verimli bir Ramazan ayı geçirdik. Ee, Uşak Aşevi'ni artık toplum tanıyor. Ancak sizler aracılığıyla bir kez daha kısaca özetlersek bin dokuz yüz doksan üç yılında dernek olarak kurulan, doksan altı yılında vakıf olan e, Uşak Aşevi tamamen Uşaklı hayırseverlerin e, yapmış olduğu ayni ve nakdi yardımlarla ayakta duran ve önceliği adından da anlaşılacağı üzere e, ihtiyaç sahibi insanlara yemek yediren, yine Uşak Aşevi sergi mağazası aracılığıyla e, kıyafetlerle e, onların giyinme ihtiyacını karşılayan e, bir e, vakfımız. E, dediğimiz gibi e, Ramazan ayı içerisinde hayırseverlerimizin gösterdiği ilgi, e, yine yıl boyunca gösterdiği ilgiden dolayı ben bir kez daha e, tüm hayırseverlerimize teşekkürlerimizi, e, müteşekkir olduğumuzu ifade etmek isterim. E, Kurban Bayramı yaklaştı, e, yaklaşık bir ay kaldı. E, biz de e, tahmin edeceğiniz üzere e, beslenmenin en temel kaynağı olan, en temel e, unsurlarından biri olan et konusunu e, daha çok kurban e, ve kurban sonrası adak bağışlarıyla karşılaşıyoruz. Bu sene de her yıl olduğu gibi e, bağışçılarımızın e, isteğinin başına gelip e, başında e, durarak kurbanlarını kesebilecekleri, kestirebilecekleri, isteyenin e, vekaletini vererek daha sonra gıyabında e, kesileceği ki arkadaşlarımız gıyabında kesildiği andan itibaren e, hayırseverimize telefonla arayarak e, kurbanınız kesilmiştir bilgisini kendilerine ifade etmektedir. Bu anlamda bu sene e, tabii e, her kurban döneminde olduğu gibi e, kurbanlık rakamlarının artacağı ya da azalacağına yönelik değişik e, rivayetler duyuyoruz. Bu sene biz de e, güncel e, değerleri, verileri göz önünde bulundurarak e, bir kurban bedelini bin altı yüz elli T L olarak belirledik. E, şu anda yaklaşık iki bin üç yüz iki bin beş yüz civarında arasında e, insanın e, günlük e, yemeklerini karşılıyoruz. E, bu anlamda e, kurban bağışı da bizim için önemli. E, hayırseverlerimizi e, Uşak Aşevi'ne e, güvenle e, ibadetlerini de en uygun şekilde yerine getirebileceklerine inandığımız şekliyle e, aşevine e, bağışlamalarını talep ediyoruz. E, ve bugüne kadar yapmış oldukları yardım, destekten dolayı hepsine teşekkürlerimizi iletiyoruz ve tabii ki yaklaşan e, kurban bayramlarını e, Aşevi Başkanımız ve Yönetim Kurulumuz adına e, kutluyorum.